Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite Battle Royale oynuyoruz ve yanımda Hasan var. Hasan merhaba diyemez çünkü mikrofonda sıkıntı var. Nereye atlıyoruz? Tamam, işaretleme. İstersen sen de helikopteri al, görevini yaparsın. Bir de 6 tane bomba al. 6 tane önemli. Adam kaçamazsın çünkü sen üstündeyken at ki 200 200 2 yani 100 100 200 işte halledersin öyle. Ben öyle yaptım yani. O görevi ben çok zorlanmadım o görevi yaparken şahsen. Stres oldum. O bombalar denk gelecek diye ama neyse. Buradan bir 15 kill'e çıkmak istiyorum. Ya da win almak. 1 kill alıp da win almak da güzel. 15 kill alıp 5. olup ölmek de güzel. Veyahut da direkt 15 kill alıp win almak o muhteşem. Ki 15 kill'i de toplam oranda söylüyorum. Sadece ben değil. Sadece ben alamam o 15 kill'i. Zor yani. Bir ninja olmam lazım. Benim olduğum yerde adam var. Senin öldürdüğün adamın arkadaşı. Çok sıkıntı yaratmadı arkadaş sağ olsun. Ki yapısı falan da yokmuş zaten, ne sıkıntı yaratacak. Ki değil mi? İyi, şu an 2 kill'imiz var. Böyle giderse şu an iyi. Tamam, ben iki aldım. Al lan, al. Ne kadar sıksan da fayda etmeyecek ki o tabancayla. Nereye kadar sıkabilirsin? Bu arada pompalı mermisine ihtiyacım var. Hem de çok ihtiyacım var. Sadece 4 tane. Yani 0 mermim var. Yok, 3 tane mermim var mı? Tamam, şu an sadece şarjördeki kadar var. Tam şarjör dolu şu an. Hiç mi yok pompalı mermi? Tamam. Tamam, benim durumum güzel. Gel bunu al istersen. Güzel, altına boyanmış bir şekilde alabilirsin. Ben burada 50'liğimi içiyorum. Bende mavi var. He, onu altın mı yapayım? Altın mı yapayım onu? Ne yapayım? O silahı altın yapabilirim istersen.
Burada bir yerde sanki bir sandık var gibi değil mi? Sen de duyuyorsun değil mi ses? Bir yerde var. Dur bir dakika. Benim bana ne benim? Neyse bir şey çıkmaz zaten. Bir saniye, bir ayarlarda bir değişiklik yapacağım. Galiba bir ses sıkıntısı var, o yüzden biraz görüntü kötüleşecek ama. Neyse sonra düzelteceğim o görüntüyü. Ne yapayım ya? Yani bir de yem bomban olursa şu fedailerin yanına at, görevini yapabilirsin. Hoppa, ne yapıyorsun oğlum? Niye pompalıyla vurmadım ki? Gerçi mermisi yok. Bunun da mermisi yok. Neyse. Zırhımı boş yere azalttım. Tamam. Güzel ya. Şu an iyi. Şu an bence iyi gidiyoruz. Dın dın dırırır tırırır bırım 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 bırım. Güzel bir 50'lik buldum. Çekil lan. Çekil lan. Çekil lan. Git lan. Şunu alacağım ben. İstersen şey var. AK var. Ha, yem bombası var. Onu al, bir fedailerin arasına atıver. Seni bir alabilir miyim? Ha, bir çekil ya. Şunu şuraya koy. Hadi gel lan buraya. Amacın ne? Niye gelmiyorsun ki buraya? Tamam. Neden benden önce gidiyorsun? Ya alan dibimizde zaten. Hiç uğraşmadan alana gidek bence. Ben bir şuradan AWP alayım, bekle. Dan dan dararan. Ağır AWP aldım ya. Şu an güzel ya. İyi gidiyoruz.
Sana bir 50'lik bulalım. Sandık mı arıyorsun? Hı? Sandık mı arıyorsun? Hasan sandık mı arıyorsun? Bir işaret versene oğlum. Ne oldu bu işaret diline? İyi tamam, ben o zaman bu sandığı açıyorum. Bunu al istersen. Hatta senin için şöyle altına da boyayabiliriz. Uuu, çok güzel duruyor lan. Gel, adam var. Şuralarda bir yerde. Tam emin değilim ama oralarda olması lazım. Dur bir saniye. Tamam, gördüm. Baba. Lan ne yapıyorsun? Kilimi neden çalıyorsun? Bu huyundan vazgeçmiyorsun. Hep kilimi çalıyorsun. Al git lan, al. Killeri sen al. Umurumda değil. İkidir kilimi çal. Ya, ikidir değil. Her zaman kilimi çalıyorsun. Amacın ne? Amacın ne? Amacın? Amacın beni sinirlendirmek falan mı? Çünkü başarıyorsun yani amacın oysa. Güzel, güzel. Böyle devam. Evet, böyle dropları hariç. Bana vurma. Vur lan, gel gel. Neyse, burada Hasan yok. Ben kilimi çalamam. Gel lan buraya. Şöyle eğim alalım. Ne oldu? Ne oldu? Öldün işte. O kadar artistliğe değdin mi? Bum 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 bırı bırım bum bırırım bım bırım. Şu mermileri değiştirelim be.
Bir tane yüzen canlı var burada. Al sen kill al. Ben senin vurduğun şeylere karışmıyorum senin gibi. Bam para pa bam para pa bam para para. O 50'lik tam ihtiyacım oldu. Gel buraya. Bir de medkit bulursam çok güzel olacak valla. Oba, sen bana karışmasan oğlum, sen Hasan'ınsın. Git Hasan öldüreceksin. Burada beşli minik zırh var istersen. Evet, nasıl gidiyor öldürme işi? Başka 50'lik bulamayacağıma göre lütfen canımı azaltmayın. Benim için medkit almam lazım. Ha, yine 50'lik varmış. Ha. Şu 50'liği alaydın ya. O benim bıraktığım 5 tane de şeyi al istersen. O buradaki 50'liği de al. Sana canını 200 yaparsın. Al burada. Direkt alana uçalım. Almayacağım zırhları. XP var. XP almadan hiçbir yere gitmiyorum. Ben tramboline gelirim. Lan. Tamam. İki tane trambolin kullanmam lazım benim bu alana gidebilmem için. Evet, alan uzak. Benim trambolinlerden gelsene. Niye gelmiyor? Trambolinlerimden gel. Güzel, 4 kilim var. Aa, 4 kilim varmış lan. Nasıl lan? Ben o kadar kill beklemiyordum. Yani bekliyordum da o kadar kill aldığımı bilmiyordum. Bir 6 kill alırsam ben benim için sıkıntı olmaz. Güzel olur. Normalde şu an 5 kilim olurdu da. Hadi bunu al. Evet ya, güzel gidiyor bence. Hemen bu videoyu paylaştıktan bir 15 dakika sonra da Tehlikelinin karanlık haliyle oynayacağım. Tamam sen öl. Başka adammış lan. Tamam, öldürdüm.
Dur bunu öldüreyim de direkt. Kilem. Alan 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 alan. Tamam sen benim mi vurabilirdin? Hocam ben değilim yani o da. Ne oğlum ne? Adamın dibinde dolaşıyorum lan öyle. Kilimi çalanı var ya fena ya. Oba. Ne oldu şimdi? Vallahi ben burada şapır çupur kill alıyorum. 7 kill. Müthiş. Kendimden daha iyisini beklerdim ama. Bu adamın arkadaşı vardı ya. Nerede o? Galiba hiçbirinin arkadaşı yok. Ne? Şu an güzel ya durum. Durum, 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 durum. Bu medkit'i yok. Sende şey var değil mi? Bandaj baskos. Tamam ya. Güzel gidiyor. Videonun 15 dakika olmasını düşünüyorum. 15 ya da 20. Şu an var ya fena yapım var. İstersen yapıverebilirim. Şöyle dur bir dakika. Tamam vereceğim. Şöyle görüntüyü biraz iyileştirirsem. Tamam. Ne istiyor? Yapı mı? Vermeyeyim. İstiyorsun? Ha, o zaman gidelim. Tamam gideriz. O şurada da var. Dur o kafasını bir çıkarsın, öyle bir salaklık yapsın o. Şöyle temelden yıktım onu ben. 22 7. Keşke biraz daha çıksaydı. Ne oluyor kim? Bir de arkamdan roket atma. Trambolin bastı kaçtı. Şurada biri var mı? Burada biri yok oğlum. Yok galiba. Şurada bir tane XP var. Ben onu alacağım. Şurada. Hadi be. Biraz daha önüne atsaydım. Ne oluyor lan? Şöyle bir saniye. Şurada biri var mı? Yok. Şurada kişilik gruplar var. Hadi be. Şurada aynen onlar sensin. Alan geldi, alan geldi. Biraz daha ileri. Tamam iyi. Alan hala bizde değil yalnız.
Helal helal helal. O sarı şey ne? O ne? Oo tamam, çok güzel oldu vallahi bu. Öldür öldür. Bir saniye. Nerede o? Ne oldu? Ne oldu? Baba. Nerede nerede, işaret at. Tamam, çok güzel çok güzel. İnşallah kafama AWP yemem. Kafama AWP yersem çok kötü olur. Tamam koş. Adamlar geldi. Kim o dans eden? Öldürdün mü? Şu an iyi gidiyor. Gel şuradaki pompalıyı al. Ama ben klasikle oynuyorum. Şu an çok iyiyiz ya. Gel şunu da alabilirsin. Dur onu ben alayım. Ya da bende var bir saat. Of, efsane lootum var. Mordan aşağı bir şeyim yok şu an. Kaç kişi? 5 kişi var. Biri tek ya eğer ya üçü tek. Yok. Kesinlikle üçü tek değil. Hadi bakalım, bir win gelirse efsane olur. Belki bunun filmini de çekebilirim. Hani böyle YouTube kanalımda çektiğim filmler var ya. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Canın daha az zaten. 50'lik var mı orada ya? 50'lik varsa ben alırım. Oba, ne yapıyorsun? Ben sana diyorum. Vallahi alamam. Hiç kusura bakma, alamam. Alan çok vuruyor. Alan çok vuruyor. Ben sana dedim ne yapıyorsun orada dedim. Gel buraya dedim. Dedim mi dediğim. Demedin de bana hiç. Çıkar o kafanı. Çıkar o kafanı. Hadi. Biraz daha aşağıya vurmak lazım. 4 kişi var. Dur bir. Anladığım kadarıyla birisi tek. Ben de tekim. Öbürleri grup. Tam mermi şu an gayet güzel. Hepsini bir de mal gibi mermi şey açıyorum. Hadi be. Şu an çok efsaneyim abi ya. Efsane loot falan var da. Orada bir sıkıntı yok.
Şuraya bir var ya. Şu adam var ya, fena AWP yiyecek birinde. Mal gibi oynuyor. Ananı! Adam birini avladı lan. Mal gibi oynuyor dediğine şey dedim. Pes dedirtti bana, yok yok. Kesin mal gibi oynamıyor abi. Adam profesyonel. Şöyle uzaktan. Abi tek o adam kaldı. O adam professional oğlum. O adamdaki sözlerimi geri alıyorum lütfen. Sakın bana oradan linç atmayın bana. Hiç hiç linç atmayın. Adamın AWP'si var, onu biliyorum. Hadi düş. Tüh, suya düştü. Ya şurada kötü olan benim yapım kötü. Artık adam içine tutunarak yol yapıyoruz. Hadi. Adam korktu tabi. Burada pompalı eğimi müthiş biri var. Bak sen oradan mı? Bir şey diyeyim mi? Adam metal şeyi bitti. Güzel, şu an üstte ben varım. Bu bizim için avantaj. Bir win gelirse daha müthiş olur. Hadi bakalım. Ben adam bekliyorum. O gelecek bir yerden illa ki. Nerede? Oo, fena vurdum, fena vurdum. Oo, efsane win aldık. Evet, müthişti. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.